İlçemizi, Yenişehir Belediye'mizi masaya yatırdık. Genel bir fotoğraf çekmeye çalıştık. Sözlerime başlamadan önce Cuma günü İzmir'de yaşanan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu anda arkadaşların verdiği bilgiye göre maalesef can kaybı 62 olmuş. Temennimiz, duamız can kaybının artmaması. Değerli arkadaşlar, İzmir depreminden sonra dün de ifade ettim, biz millet olarak felaketler karşısında hemen kenetlenmesini bilen, birbirimize yardıma koşmayı becerebilen bir milletiz. Allah'a hamdolsun, daha özelliğimiz devam ediyor. Biz de Diyarbakır olarak İzmir'in yaralarını sarma konusunda Büyükşehir Belediyesi olarak, İl AFAD Müdürlüğü olarak biz de buradan ekiplerimizi İzmir'e gönderdik. Diyarbakır Büyükşehir Belediye'mizin seyyar aşevini gönderdik. Bugün orada bir stadyumda kurulmuş olan çadır kentte sıcak yemek üretmeye başladı. Büyükşehir İtfaiye Dairesi Arama Kurtarma ekibi bugün videolarını da gönderdiler. Çok da duygulandık. Canlı bir teyzemizi enkazın altından çıkardı arkadaşlar. Ellerine sağlık. Temennimiz odur ki şu anda enkazın altında hala vatandaşlarımız varsa inşallah onları da sağ olarak orada gece gündüz çalışan arama kurtarma ekiplerimiz kurtarsın. Değerli arkadaşlar, elbette ki İzmir'in acısını hissediyoruz. Hep beraber milletçe hissediyoruz. Biliyorsunuz Diyarbakır'ımızın önemli şairlerinden Ahmet Arif'in güzel dizeleri var. Nerede bir can ölse oralı olur yüreğim. Olmalı zaten. Olmazsa insan olmaz yüreğim. Evet, biz hepimiz aslında bugünlerde İzmirliyiz. İzmir için yüreğimiz çarpıyor. Onlar için dua ediyoruz. İnşallah Rabbim en kısa zamanda oradaki hayatı normalleştirsin diye dua ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Yenişehir'e dönecek olursak, Yenişehir ilçemiz Diyarbakır'ın ilçeleri arasında 3. sırada nüfus büyüklüğü bakımından 210 bin nüfusu var. 42 mahallede 210 bin nüfusu olan önemli ilçelerimizden bir tanesi. Sözlerin başında ifade ettim. Yenişehir denmesinin sebebi de zaten İşte Osmanlı döneminde sadece Sur içinden ibaret olan Diyarbakır'ın Cumhuriyet'le beraber Sur'un dışına çıkması, Sur'un dışında yerleşimin başlaması, vilayetin ve diğer kamu binalarının bu bölgede kurulmasıyla oluşmuş bir ilçe Yenişehir ilçemiz. Elbette ki Yenişehir ilçemizin de sorunları var. Kaymakam Bey'den dinledik, Büyükşehir'den ve DİSKİ tarafından dinledik, sorunlarımız var. Ama sorunları çözme noktasında da bir gayretimiz var. Özellikle ilçe belediyemizin, az önce kaymakamı hep beraber dinledik. Özellikle sosyal belediyecilik konusunda gençlerimiz, kadınlarımız, yaşlarımızla ilgili güzel projeleri var. Kaymakam Bey'i tebrik ediyorum. İnsanımıza dokunmamız lazım arkadaşlar. İnsanımıza sahip çıkmamız lazım. Özellikle dezavantajlı gruplara, gençler, kadınlar, engelliler, yaşlılar, bu gruplara özel ihtimam göstermemiz gerekir. Gösteriyoruz. Hem ilçe belediyelerimizde hem büyükşehir belediyelerimizde bu dezavantajlı gruplara dokunarak, onların ihtiyaçlarını gidererek Diyarbakır'da sosyal belediyecilik noktasında güzel işler yapmaya gayret ediyoruz. Elbette ki Yenişehir ilçemizde sorunlu mahallelerimiz de var. İşte Çelikevler Mahallesi gibi, Aziziye Mahallesi gibi sonradan oluşmuş, plansız, imarsız, ruhsatsız oluşmuş mahallelerimiz var. Buralarda hem altyapı yapmakta zorlanıyoruz, hem buralardaki hayat standardını yükseltmede de zorlanıyoruz. Şimdi bunların bir kısmında kentsel dönüşüm projeler uygulamamız gerekiyor. Bu konuda hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, hem Büyükşehir Belediye'mizin, hem de Yenişehir Belediye'mizin çalışmaları var. Bunları takip edeceğiz. Bir kısmını dönüştürmeden önce altyapı sorunlarını da çözmeye çalışıyoruz. İşte Çelikevler Mahallesi maalesef 5000 kişinin yaşadığı ama hiçbir şekilde planın olmadığı, imarın olmadığı, ruhsatın olmadığı kocaman bir mahalle oluşmuş. Şimdi içme suyu sorunu var, kanalizasyon sorunu var. Oraları çözmeye çalışıyoruz. İnşallah el birliğiyle oraları çözmek için gayret sarf edeceğiz. Eski hal binasından bahsetti Kaymakam Bey. Yine bu çok şehir merkezinde kalmış, hemen surun yakınında. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz olarak orada bir çalışma yürütüyoruz. Orada hem özel mülkler var, hem Büyükşehir Belediyesi'nin bir miktar tapusu var o alan içerisinde.
Ne yapabilirizle ilgili şu anda büyükşehir ekiplerimiz eski halle ilgili gerçekten orası şu anda bir çöküntü alanına dönüşmüş. Yani içeride sakatat satan da var, yaş sebze meyve satan da var, hurdacılık yapan da var. Yani garip bir alana dönüşmüş. İnşallah orasını kente yakışır bir mekana dönüştürme ile ilgili şu anda proje çalışmalarımız devam ediyor. Oradaki iş yeri sahipleri, mülk sahipleriyle de onu konuşuyoruz. İnşallah eski hal alanı dediğimiz eski halin olduğu yeri şehre yakışır bir alana hep beraber dönüştürmüş oluruz. Yine Yenişehir ilçemizde açılması gereken yeni caddeler var. Bir kısmını bu sene ihalelerini yaptık. 2021 yılında o yeni caddelerin açılmasıyla ilgili çalışmalarımız olacak. İmarla ilgili yapmamız gereken çalışmalar var. O çalışmaları da inşallah önümüzdeki dönemde yine ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle bir noktaya taşımaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, inşallah yapacağımız çalışmalarla hem Diyarbakır'ın genelinde hem Yenişehir ilçemizde yaşam kalitesini yukarıya çektiğimiz, insanların bu şehirde yaşamaktan keyif aldıkları bir ile, bir ilçeye, bu bölgeye hep beraber dönüştürürüz diye temenni ediyorum. Ben emeği geçen başta kaymakam arkadaşımı, Büyükşehir'den, bölge müdürlerinden, il müdürlerinden emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Rabbim çalışmalarımızı bereketlendirsin, işimizi kolaylaştırsın diyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet.